Merhaba sevgili seyircilerim, Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Bugün çok sevinçliyiz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayı, hoş geldin şehr Ramazan diyoruz ve bugün ilk sahur tarifimiz olacak. İlk sahura kalkılacak çünkü kıymetli seyircilerim, sahurda neler yiyebileceksiniz? Böyle güzel kızarmış hamurlar, ondan sonra zeytin peynir çeşitleri, peynirli ve güzel böyle domatesli yumurta, meyve, güzel bir sunum sahur sofrası hazırlıyorum sizler için kıymetli seyircilerim. Önce mayalı bir hamur hazırlayacağız. Kızartmalık, onun malzemeleriyle başlamak istiyorum. 4 su bardağı unumuz var burada. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket instant maya. Yoksa bir çorba kaşığı kuru maya, yarım paket yaş maya da olur. Bir çay bardağı ev yapımı yoğurt tarifi YouTube kanalında var sizler için. Bir su bardağı suya ihtiyacımız var. Hamurumuzu hazırlayalım. Kahvaltılıklar ve diğer çeşitlerimizle sırasıyla devam edeceğiz. Çünkü önce sahurda mayalanması gerekenle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyor. Buradaki hemen onun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu veriyorum. Tuz fazla olmasın, gün içerisinde hararet yapmasın diye söylüyorum. Kıymetli seyircim. Tuz, un karıştırıyorum. Ortasını açıyorum. Ortaya maya, şeker, su geliyor efendim. Evet, mayayı erittik. Yarım bardak suyu verdim. Maya eridikten sonra yarım çay bardağı da yoğurdu verdim. Şimdi buradaki yoğurdun içinde kalmasın diye şöyle dökeceğim önce yoğurdu. Peşinden şuradan suyu veriyorum. İsraf olmasın. Çünkü bunlar kıymetli. Dünyada artık her şey çok pahalı kıymetli seyircilerim. Ondan dolayı hiçbir şey israf etmeden lezzetleri hazırlamanın gayreti içerisinde olacağız Allah'ın izniyle. Şimdi yoğurdu verdik. Bir çay bardağı 125 mililitrelik bardak ile yoğurt ölçümüz. Şimdi ortadan bir karıştırıyorum. Yoğurt su karıştı. Burada devamında geliyor. Evet, ihtiyaç olursa su vereceğiz. Su ılıktan biraz daha sıcak olsun. Çünkü havalar soğuk kıymetli seyircim. Hava soğuk olduğu zaman mayalanması da güçleşiyor. Şimdi kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Ondan sonra üzerine kapatıp uyutuyoruz. Yani sahurdan 1-2 saat önce yaparsak bu işlemi sahurda hamurları açıp kızartıp yanında da birazdan benim hazırlayacaklarımı hazırlayıp güzel bir sahur sofrası siz de hazırlayabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun, tok tutacak, enerjimizi düşürmeyecek tarif paylaşıyorum sizlerle.
Bir saatlik süre geçti. Hemen görelim hamurumuzu. O çok güzel mayalanmış kıymetli seyircilerim. Kıvamını görmek ister misiniz? Bastırayım mı şöyle bir? Subhanallah. Çok güzel, görüyor musunuz? Yumuşacık puf puf bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumuzu bezelere keseceğiz. Büyüklüğünü siz nasıl isterseniz o büyüklüklerde kesebilirsiniz. Kıymetli seyircilerim, şöyle mandalina büyüklüğüne yakın, şöyle sahurda güzel kahvaltılıklarla birlikte efendim yiyebileceğimiz bir kızartma hamur olacak. Mayalı, kabartma tozlu var, karbonatlı var. Vaktiniz kısaysa kabartma tozlu yapabilirsiniz sevgili seyircilerim. Vaktiniz müsait, bu mayalı uzun süre mayalayın, bırakın kalsın, mayalansın. Ama baktınız geç kaldınız, B planı daima işliyor. Efendim kabartma tozu ya da karbonatlı yapabilirsiniz. Bezelere kesiyorum. Kestikten sonra kıymetli seyircilerim şöyle hemen bakın bir yuvarlıyorum. Şuraya alacağım. Birazcık un serpeceğim şöyle. Serptim, yuvarladım. Ondan sonra bir kez daha mayalanacak. Bu son mayalanma. Kızarmadan önceki son mayalanma. Sonra da puf puf olacak. Yumurtaya bandır bandır ye. Bir güzel olur. Evet, ben bu şekilde hepsini bezeleri yuvarlıyorum. Üzerine tekrar örtüsünü kapatıp 15 dakika mayalandırıyorum. Sevgili seyircilerim, birazdan çayı, hatta hemen tuşuna basayım, çayı da demleyeyim bir yandan. Evet, şimdi mayalanmış olan hamurları göreceğiz. Açıyorum üzerini. Vay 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 vay, maşallah ne güzel mayalanmışlar. Bakın görüyor musunuz? Kıymetli seyircilerim kaç tane? 16 tane çıktı bu ölçüden. Yani bir kişi 4 tane yiyeceğini hesaplarsak 4 kişilik. Sayı fazlaysa evde, hanede 5 bardak, 6 bardak çıkarabilirsiniz un miktarını kıymetli seyircilerim. Beraberinde tabii sıvıları da artırmakta fayda var. Şimdi efendim mayalanmış olan hamurumuzu kesme bölümüne geçeceğiz. O neredesin canım? Gel bakayım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bu normal çırpma telinin şöyle sap kısmına birazcık un batırıyorum. Getirip tak ortaya bastırıyorum.
Hepsine şöyle yapayım. Ondan sonra yağ atacağız. Halka halka olacaklar. Kıymetli seyircilerim. Evet bakın kaç tane alır? 5-6 taneyi hemen şöyle yapayım. Ondan sonra evet elimizle unluyoruz. Elimizle unladıktan sonra şu ortayı açıyoruz sevgili seyircilerim bakın. Görüyor musunuz bak? Ortayı açalım böyle. Halka halka olsunlar. Görüyor musunuz? Halkalara bakın. Güzel. Hemen şimdi hemen halkaları hızlıca mayasını söndürmeden yalnız. Önemli püf noktası mayasını söndürmeden bu işlemi yapıyoruz. Kıymetli seyircilerim. Mayadaki o yumuşacık doku puf puf dokusunun devam etmesi gerekiyor çünkü. Tamam. Yağım ısındın mı canım? Geliyorlar. İlk sahur. İlk sahur için efendim tarifler geliyor. Ramazan-ı Şerif ayı boyunca böyle güzel sizler de hamurlar kızartabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yağımızın içerisine, sıcak yağın içine alıyoruz. Çayı demliyoruz. Peynirleri, meyveleri, efendim domatesi, salatalığı hepsini hazırladım kıymetli seyircilerim. Çayı da demliyorum şimdi hemen. Evet sevgili seyircilerim, hamurlarda bir püf noktası var. Onu sizlerle hatırlatayım. Ortaların deliklerini yaptıktan sonra bir kez daha mayalandırırsanız, yani üçüncü mayalandırma yaptığınızda çok güzel olur kıymetli seyircilerim. Daha fazla böyle büyük büyük oldular, görüyor musunuz? Subhanallah, çok güzel oldular. Efendim ilk sahur bugün akşam. Rabbim oruçlarınızı kabul eylesin. Ramazan-ı Şerif ayı boyunca sizler için dua edeceğim ve dua bekliyorum. Evet, soframızı, sahur soframızı kuruyoruz kıymetli seyircilerim. Yumurtamız pişti. Açayım mı kapağını? Açıyorum kapağını. Vay, vay, görüyor musunuz? Buharları çıktı. Çok güzel olmuş. Şöyle güzel pişirmiş olduğumuz kızarmış hamurdan böyle banmalık usulünde oldu kıymetli seyircilerim. Hemen çayımızı dolduralım. Çayımız da demlendi. Evde kişiye göre, kişi sayısına göre çayınızı doldurabilirsiniz. Ben şimdi bir tane hemen dolduruyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum. Rabbim oruçlarınızı kabul etsin. Kıymetli seyircilerim, şimdi sahur soframızda neler var? Hemen onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Mayalı, güzel kızarmış hamurlarımız var. Peynirli, domatesli yumurtamızı görüyoruz. Güzel, gayet böyle banmalık. Beyaz peynir, kaşar peyniri, domates salatalık, yeşil ve kırmızı biber, portakal dilimleri, elma ve muz, hurma, ceviz. Bunlar bizim için çok faydalı. Nane veya maydanoz sofradan eksik etmeyin kıymetli seyircilerim. Şimdi reçellere geliyoruz. 3 çeşit zeytinimiz var. Burada siyah zeytin, dolmalık zeytin. Buradaki de yeşil zeytin, ayva reçeli, Portakal reçeli, kayısı reçeli. Bu reçellerin tamamı benim YouTube kanalımda tariflerini sizlerle paylaştım. Bunlardan hangisini mevsimine göre reçeller hazırlayabilirsiniz. Efendim soframızı hazırladık. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Şükrediyoruz, sevinçliyiz, mutluyuz. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayına kavuştuk. Efendim hayırlı sahurlar diliyorum. Ramazan-ı Şerif ayı boyunca sizlerle birbirinden güzel tarifler paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup, yorum atıp, beğenip dostlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Allah kabul eylesin.